Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beden eğitimi ve sporun temellerinin üçüncü videosunuzda beraberim. Bugünkü videoda Türklerin beden eğitimindeki tarihsel gelişimi ve öncülerinden bahsedeceğiz. Şu anda erken başlamanın alan kısmından çok önemli olduğunu unutmayın. Eğitim bilimleri, genel kültürel yeteneklerden mutlaka çalışacaksınız. Ama alana arkadaşlar onlardan en az iki üç kat daha fazla çalışmanız gerekli. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Buradan mutlaka iki soru geliyor. Bu iki sorudan biri yoruma dayalı olabilir ama biri de direkt net bilgi. Geçen sene de o gelen bilgi sorulardan biri çok zor ve zor ve ayırt ediciydi. O yüzden, o yüzden dikkat etmekte fayda var. Hemen başlayalım. İlk başta Hunlarla başlıyoruz arkadaşlar. Hunlarla ilgili bilmemiz gereken bazı şeyler var. Şimdi Hunlar var, daha sonra Göktürkler tarzında çok geçmişte Türklerin tarihiyle alakalı e, topluluklar var arkadaşlar. Bu topluluklarla ilgili birkaç bilgi bilseniz sizin için aslında yeterli olacaktır. Ama şunları da unutmayalım. Yorum bazında gelen soruların daha çok e, paragraf usulü gelmekte. Hunlarla ilgili e, direkt net bir bilgi geleceğini zannetmiyorum veya Göktürklerle veya diğer topluluklarla. Hemen Hunlarla bakalım ne özellikleri varmış. Şimdi attan her türlü yararlanmayı bilmişlerdir ki at zaten bildiğiniz üzere at, avrat, silah çok önemlidir bizim atalarımızda. O yüzden atın hemen hemen her toplulukta önemli olduğunu bilin. Ama Hunlarda daha da önemli olduğunu bilin. Ayrıca şeyler de var. Buradan e, sizi söyleyeceğim şimdi. Atın her türlü yararlanmayı bilmişler ve at tüm hayatlarına vazgeçemeyecekleri bir varlık olmuş. Hunların at üzerinde kullandıkları en önemli araçlardan biri de oktur. Bakın at var, atçılık ve ok var arkadaşlar. Daha sonra çocuklar okçuluk eğitiminde küçük yaştan itibaren ata biner gibi koyunlara binerlermiş. Bu ne oluyor? Daha küçük yaştan itibaren atta ne kadar gelişebileceğini, ne kadar ilerleyebileceğini belli eden bir şey arkadaşlar. Koyunları at olarak da kullandıkları. Daha sonra savaşlarda daha başarılı olabilmek amacıyla sürekli savaş talimleri yaparmış ki bu bütün topluluklarda aynıdır arkadaşlar. Yani savaşlar genelde sporlar savaşlarda daha başarılı olabilmek için yapılmıştır. Daha sonra Hunlar düzenledikleri şölenlerde becerilerini gösterebilmek için güreş de tutuyorlarmış. Ok atmak suretiyle de bedenlerini güçlendiriyorlarmış. Yani bunlar tamamen savaşa hazırlık arkadaşlar. Cenaze törenlerinde kötü ruhları uzaklaştırmak için topluca dans ederler, ağırlık kaldırıp atarlar. Gürz ve topuz savurlardı, kılıç kullanırlardı arkadaşlar. Gürz ve topuzu ben size Türklerin geleneksel oyunları kısmında anlatacağım. Orayı biraz detaylı anlatacağım çünkü her sene mutlaka bir soru geliyor. Bazen derine de inebiliyor. Hunlarla ilgili bilmemiz gerekenler arkadaşlar at, ok ve e, güreşin de cenaze törenlerinde önemli olduğudur. Dediğim gibi buradan genellikle sizin için e, paragraf usulü gelecektir arkadaşlar. Gürz, topuz arkadaşlar ucu ağırdır. Ağır bir şekilde atılır arkadaşlar uzağa. Güç gösterisi için kullanılır. Daha sonra kılıç da kullanılıyormuş. Bunların detaylarını size Türklerin e, geleneksel sporlarında bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi Göktürklerde spor. Bence sorarlarsa Göktürkleri sorarlar. Zor olarak sormak isterlerse kesinlikle Göktürkler arkadaşlar. Şimdi neden diye soracaksınız. Göktürkler bakın direkt zaten buraya fotoğrafınızı koydum.
Ee, Göktürkler kayağa önem veriyorlarmış arkadaşlar. Hatta kayak içinde bir atları varmış. Bu atta bakın direkt söylüyorum size, sığır ayaklı Türkler arkadaşlar. Sığır ayaklar, sığır ayaklı Türkler gördüğünüzde direkt Göktürklere gideceksiniz arkadaşlar. Bunlardan itibaren diğerleri genelde yorum sorusuna dayalıdır. Hemen paragrafı okuyalım. Oka çok önem vermişler. Doğrudur. Göktürklerde ayak topu olarak adlandırılan futbolun özellikle kız ve erkek çocuklar arasında oldukça sevilerek oynanan bir oyun olduğu da bilinmektedir. Göktürk çocukları bu topla ayak topu futbol oynamaktaydılar. Ayrıca Göktürkler kış aylarında özellikle karlı ve buz alanlarda daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşım sağlamak için kayak kullandıkları da bilinmektedir. Bu nedir arkadaşlar? Sığır ayaklı Türkler neden demişlerdir? Düşmanlar e, dağdan itibaren insanların geldiğini görüyorlar. Yani bu insanlar Göktürklere mensuptur arkadaşlar. Diyorlar ki bunlar neden bu kadar hızlı geliyor? Nasıl bu kadar hızlı geliyor biliyor? Bunların ayakları farklı deyip ayaklarını aslında bir tahta bağlayarak ayağa kayarak geliyorlar ve buna da sığır ayaklı Türkler demiş. Genelde düşmanlar arkadaşlar. O yüzden sığır ayaklı Türklerin direkt Göktürkler olduğunu bilin. Sizi çok rahat yaptırır. Hatta e, kayağın diğer adı arkadaşlar çanaydı. Çana. Çana. Bunu da belki sorabilirler. Biraz detay olabilir ama bilgi olarak sorarlarsa mutlaka sorabilirler. Kayağın da Göktürklerde diğer adı Çana'ydı arkadaşlar. O yüzden sığır ayaklı Türkler Çana'yı bilin. Göktürklerle ilgili gelebilecek soruların çoğunu yaparsınız arkadaşlar. Daha sonra Uygurlar. Uygurlarla da ilgili soracaklarsa arkadaşlar bakın direkt size net bir bilgiyi veriyorum. Ee, asla böyle uzatarak geterek değil arkadaşlar. Stupa, stupa gibi düzenleyen spor şölenleri gördüğünüzde direkt Uygurlara gidin arkadaşlar. Göktürklerde sığır ayaklı Türkler, Stupa'da Uygurlar arkadaşlar. Bu ikisinin ayrımını rahat şekilde yaparsınız. Soruyu da yaparsınız. Diğerleri yorum kısmına giriyor. Hemen paragrafı okuyarak başlayalım mesela. Uygurlarda savaş için sürekli talimler yapılıyormuş. Bunun yanı sıra düzenli olarak sürekli avlar sahipleniyorlarmış. Uygurlar Orhun Nehri'nde hem yüzerler hem de balık avcılığı yaparlarmış arkadaşlar. Şimdi spor şölenlerinin muhabbetlerinin etrafında stupa düzenlenmiş. Stupa nasıl bir şeydi arkadaşlar? Halk oyununa benzeyen bir oyundu, topluluktu arkadaşlar. E, at yarışları, hedefe ok atma, mızrak savurma, binicilik ve yanında halk oyunları da Uygurların uğraştığı beden eğitimi ve spor faaliyetleriymiş. Bu spor şölenlerinin adının stupa olduğunu ve halk oyunlarına önem verdiklerini bilin arkadaşlar. Size direkt Uygurları götürür, yaptırır soruyu arkadaşlar. Daha sonra ilerleyerek Selçuklar'da spor. Artık spor birazcık daha yaygınlaşmaya başlamış ve devletin tekelinin altına girmeye de başlamış arkadaşlar. Ee, tamamen devletin elinde değil ama devletin de önem verdiği belli oluyor arkadaşlar. Hemen Selçuklar'da spor. Sultan Melikşah dönemi dağınık bir görüntü vermiş Selçuklar'da. Avcılığı düzenli bir örgüt haline getirmeye çalışmış. Avcılık konusunda Saidname Melikşah, yani Melikşah ve Av, Avcılık kitabında hazırlatmıştır arkadaşlar. Eğer derine sorarlarsa mutlaka bu kitabı da sorarlar. Melikşah Av ve Avcılık kitabı. Ee, bir sürü farklı kitabı soran Ö S Y M mutlaka da bir gün bu kitabı soracaktır arkadaşlar. Daha sonra Selçuklar zamanında başta Konya olmak üzere birçok şehirde güreş tekkeleri de kurulmuştur.
Bunları neden söylüyorum sizlere? Çünkü bunlar da paragrafın arasında atacaklar arkadaşlar. Size de mutlaka çeldirici ve yanıltıcı sunabilirler. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk adlı eserinde anlaşıldığına göre Türk toplum hayatında en önemli unsur yardımlaş ve yarışmaydı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tepükten de bahsediyordu Divan Lügat Türk'te Kaşgarlı Mahmut. O yüzden e, tepük tarzı da bir soruyu sorabilir. E, tepük biraz da arkadaşlar badminton'a benziyor. Daha size açıklayacağım. Bazıları futbola benzetiyor, bazıları badminton'a benzetiyor. Direkt bence tepüğü sormayacaklar ama e, yorum sorusunda gelirse şaşırmayın. Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk'te tepükten bahsediyordu arkadaşlar. E, bununla ilgili çok tartışma var. Bazıları futbola benziyor, bazıları badminton'a benziyor diyor. O yüzden oraya girmiyorum fazla arkadaşlar. Daha sonra Osmanlılar'da spor. Artık Osmanlılar'da <clears throat> başlarda çok kullanılan spor sonlara doğru biraz azalsa da arkadaşlar e, spor yine de e, bazı yerlerde yaygınlaşmaya başlamış. Özellikle Fatih Sultan Mehmet zamanında. Hemen Osmanlılar'da spordan bahsedelim. Osmanlı'nın en güçlü dönemlerinde saraylarındaki şehzade eğitimlerinde spora büyük önem verirlerdi. Neden önem veriyorlar? Çünkü savaş hazırlık olarak da görüyorlar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım ve güç gösterisi olarak da kendini e, insanlara, halkına iyi göstermek istiyorlardı arkadaşlar. Şehzadeler sarayın bahçesinde özel hazırlanmış alanlarda istekleri ve yetenekleri doğrultusunda avcılık, güreş, ata binme, gürz kaldırma, ok ve cirit atma eğitimlerine tabi tutuluyormuş. Neydi? Gördüğünüz üzere birden fazla spor branşı var. Bu spor branşları ne? Genelde güce dayalı arkadaşlar ve savaşa dayalıdır. O yüzden karıştırmayalım. Tahta çıktıktan sonra da devam eden padişahların birçoğu güreş yapmış. Avcılık, ok atıcılığı, cirit, tüfek atıcılık, gürz kaldırma, lobut atma, mızrak atma, tomak gibi spor dallarından büyük hüner sahibi olmuşlardır. E peki arkadaşlar şunu unutmayalım. E, gürz kaldırma arkadaşlar, lobut atma, bunların hepsini sizden bahsedeceğim. Lobut atma bowling'e benziyor. Gürz atma dediğim gibi ucunda sivri var. Bunu uzağa atıyor. Ağır bir şey arkadaşlar. E, tomak var arkadaşlar. Tomağın ucu sivri, rakibinin sırtına doğru vuruluyor. Bunların detaylarının hepsi geleneksel sporlardan bahsedeceğim. E, bunu büyük ihtimal haftaya size bahsedeceğim. Eğer e, çok merak ettiyseniz arkadaşlar eski videolarımda da direkt videolu şekilde geleneksel sporlardan bahsettim. E, dördüncü videomda ya da beşinci videomda tekrar bahsedeceğim size. Yeni bazı detaylar vererek ilerleyeceğiz. Çünkü her sene mutlaka bir soru geliyor. Oraya biraz derine inmek istedim. Daha sonra ok meydanları kurulmuş. Pehlivan tekkeleri açılarak Yeniçeriler buralarda eğitilmiş ve savaşa hazırlanmıştır arkadaşlar. Belki e, bilirsinizdir. Hünerli biniciler arkadaşlar. Hünerli at binicilerine cündi deniyordu arkadaşlar. Cündi. Hünerli biniciler. Daha sonra bahsedeceğim size. Cündilik e, hünerli at binicilerine deniyordu. Osmanlı'da spor deyince de akla gelenlerden biri ki sorulabilir. Daha sonra arkadaşlar birazcık da yaygınlaşmaya başlıyor Osmanlı'nın son dönemlerinde. O Osmanlı'nın e, Milli Olimpiyat Komitesi yani O M O K kuruluyor arkadaşlar. O M O K bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla Coubertin'in iletişime geçen Selim Sırrı Tarcan Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti'ni kurmak için çalışmalara başlamış.
Şimdi arkadaşlar Selim Sırrı Tarcan'ın detayları az sonra sizle paylaşacağım. Selim Sırrı Tarcan, Ali Faik Üstün İdman, Ali Sami Yen gibi kişileri, Burhan Felek, bunların spora çok katkıları olduğundan bilinmesi gereken kişilerden arkadaşlar. Daha sonra Coubertin, Coubertin'de mutlaka duymuşsunuzdur. Coubertin de e, modern olimpiyatların kurucusudur arkadaşlar. O yüzden Coubertin'le ilgili e, bilgilerinizle bazı detaylara ineceğiz. Coubertin ve Selim Sırrı Tarcan'ı unutmayalım arkadaşlar. Selim Sırrı Tarcan çoğunlukla zaten Coubertin'le iletişim halinde oluyor sürekli. Milli Olimpiyat Komitesi de kuruyor. E, ayrıca Coubertin de Selim Sırrı Tarcan'ı çok seviyordu arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi I O S'yi kurmuştu. I O S neydi? Uluslararası Olimpiyat Komitesi arkadaşlar. International Olimpiyat Komitesi. İlk kez bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan Berlin Birleşimi'nde bin dokuz yüz sekiz Aralık ayında I O S'ye üye kabul eden Selim Sırrı Tarcan ile temsil ediliyor arkadaşlar. Yani Osmanlı direkt temsil edilebiliyor Selim Sırrı Tarcan ile. Osmanlı Devleti ise bin dokuz yüz on bir Budapeşte Birleşimi'nde I O S ile resmen kabul edilmiş arkadaşlar. Bu, e, detay olarak sorabilirler mi? Bence bazen soruyorlar arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Osmanlı bin dokuz yüz on birde Budapeşte Birleşimi'nde I O S üyelerinin resmen kabul edildi. Daha sonra bu derneğin kurulmasından sonra imparatorluk resmi olarak olimpiyatlarda temsil edilme hakkı kazanıyor. Yani ne oluyor? Biz olimpiyatlara katılabiliyoruz arkadaşlar. Burada Selim Sırrı Tarcan'ın Coubertin'de çok büyük katkıları var. Ee, o yüzden bence bin dokuz yüz on bir Budapeşte'yi bilin arkadaşlar. Gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Daha sonra Osmanlı Devleti'nde ilk spor kulüpleri var. İlkleri mutlaka soru bankalarında görüyorsunuzdur. Peki karışma ihtimali çok yüksek. Direkt size bu ekrana koydum. Buradan arkadaşlar rahat bir şekilde ayırabilirsiniz. İlk başta ilk spor dergisi İdman Dergisi arkadaşlar bin dokuz yüz on üçte arkadaşlar. Daha sonra kurulan ilk kulüp. Bakın ilk spor kulübü, e, ilk Yachting and Boating bin sekiz yüz altmış yedidir arkadaşlar. Yat kulübüydü. Daha sonra bir de şununla karıştırabiliyorsunuz. İlk futbol kulübü Football and Rugby. Bakın ilk kulüp Yachting and Boating, ilk futbol kulübü arkadaşlar Football and Rugby. Ee, burada birkaç kelime oyup, oyunu yapıp sizi kandırabilirler. O yüzden soru bankalarında da dikkat etmekte fayda var. Daha sonra bir de arkadaşlar Türklerin kurduğu futbol kulübü var. Bunu da bilirsiniz. İlk Türk futbol kulübü Black Stocking. Fenerbahçe'nin başlangıcı siyah çoraplar olarak da Türkçesi olarak gelebilir arkadaşlar. Siyah çoraplılar olarak da gelebilir. Daha sonra ilk örgüt ise İstanbul Futbol Birliği arkadaşlar. Futbol kulüplerinin birleşimi olarak oluyor. Size genelde bu üçünden, e, kelime oyunu yaparak sizi yanıltmaya çalışacak. İlk kulüp Yachting and Boating, ilk futbol kulübü Football and Rugby, ilk Türk futbol kulübü ise Black Stocking'tir arkadaşlar. Bunları ayırt edersiniz, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İlk spor dergisinde sorabilir mi? Sorabilir. Bence de sorma ihtimali yüksek. O yüzden İdman dergisinde unutmazsanız sevinirim. Daha sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi oluyor. Aslında bu bir de O M O'nun devamı arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti, e, ilan ettikten sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi oluyordu arkadaşlar. O yüzden bunlarla, e, O M O'nun devamı olarak da hafiften bilseniz yeterli olur. Ama yeniden kuruluyordu. Bakın burada Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nde birazcık konuşalım. Pierre Coubertin bin dokuz yüz yirmi birde Lozan'dan yolladığı mektubunda Selim Sırrı Tarcan'ı Türkiye temsilcisi olarak I O S'e tekrar davet etmiştir. E, o, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde Selim Sırrı Tarcan'ı çok görmek istiyor. Coubertin'i çok seviyordu arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Daha sonra bu mektup üzerinde hemen çalışmalara başlayan Selim Sırrı Tarcan, Kurtuluş Savaşı nedeniyle bir yıl sonra hazırlıklarını tamamlamış arkadaşlar. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide OMOK yerine Kaim Cihan Müsabakalarına İştirak Cemiyeti adıyla ikinci OMOK kurulmuştur arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Ee, O M O K'u bazı detaylarından dolayı kuramıyorlar. Daha sonra ikinci OMOK diye geçiyor. Biz bunu e, ikinci OMOK'tan sonra da arkadaşlar TMOK kuruluyor. Yani bunların aslında neydi? Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi'nden sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi kuruluyor arkadaşlar. Daha sonra Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile ilgili bilmeniz gereken e, ender şeylerden biri arkadaşlar. Başkanı Selim Sırrı Tarcan zaten I O C'nin Türkiye temsilcisi oluyor. Bunu kesinlikle bilin. Daha sonra bir de e, genel sekreter var, Ali Sami Yen. Bu da T İ C I'nin başkanı olarak da T İ C I'den daha sonra bahsedeceğim size. Ali Sami Yen'le ilgili genelde zaten T İ C I'nin başkanı olduğundan bahsederler. Onunla ilgili bilseniz yeterli olur. Daha sonra böylece zaman içinde birkaç e, değişime uğrayan Osmanlı Milli Olimpiyat Komitesi nihai adıyla bin dokuz yüz yirmi üç yılında ulaştığı şekilde Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi olarak resmiyet kazanmıştır arkadaşlar. Başkanlığı Selim Sırrı Tarcan olduğunu, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin genel sekreteri ise Ali Sami Yen olduğunu bilin arkadaşlar. Sizin için e, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile bilmeniz gerekenler bu kadardır. Daha sonra Cumhuriyet döneminde e, bir gelişimler var arkadaşlar. Bu gelişimlere hemen bakalım. Hangi yılda ne kurulmuş? bin dokuz yüz yirmi iki Türkiye İdman Cemiyetleri. Ee, arkadaşlar bunlarla ilgili bilmeniz gereken bir e, T İ C arkadaşlar devlete bağlı değildi arkadaşlar. Özel kişilere bağımlı olarak yapılıyordu. T İ C ile ilgili bilmeniz gereken budur aslında. Ee, burada unutmayın, Selim Sırrı Tarcan'ın önderleri çok fazla. Daha sonra bin dokuz yüz otuz altı T S K, Türkiye Spor Kulüpleri, Türkiye Spor Kurumu olarak geçiyor. Bununla ilgili ne bilmeniz lazım? Yarı özerk, yani yarı devlete bağlı yarı özel gibi düşünebilirsiniz. T İ C tamamen özeldi. Daha sonra bin dokuz yüz otuz sekizde artık devletleşmeye başlıyor. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'ne el veriliyor arkadaşlar. Ee, daha sonra Gençlik Spor G S G M, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü arkadaşlar. Burada artık kanuna bağlanmaya başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kanunlara da geçerli oluyor. Daha sonra iki bin on birde Spor Genel Müdürlüğü, şimdi ise Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü vardır arkadaşlar. iki bin on sekizde kurulan. Bununla ilgili de bir tarihleri bilseniz sizin için yeterli olur. Gelebilecek sorulardan, e, olabiliyor. Özellikle spor, e, soru bankalarında çok karşınıza çıkabilir. Dikkat etmekte fayda var. Peki bu T İ C'nin birazcık detaylarına inelim arkadaşlar. Detaylarına indiğimizde T İ C'nin aslında çok basit bir ilk ve çok sporlu kulüplü örgütsel yapı olduğundan bahsedeceğiz size. Yani ilk gerçek adam akıllı it, e, ittifak arkadaşlar T İ C'dir. Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı olarak geçiyor.
İlk çoklu spor örgütü olarak da mutlaka bilinmesi gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılında kurulmuştur. İttifakın başkanlığını Ali Sami Yen arkadaşlar. İkinci başkanlığı Burhan Felek yapıyor. Bunları da karıştırmayalım. İlk başkanı Ali Sami Yen, ikinci başkanı da Burhan Felek. T İ C ile eğer detayı sorarlarsa bunları da sorabilirler. Selim Sırrı Tarcan ise T İ C'de baş danışman olarak görev yapmıştır arkadaşlar. Selim Sırrı Tarcansız genelde arkadaşlar her, herhangi bir şey yapılmıyor. İlk ona soruluyordu. Bunu da unutmayalım çünkü. Türkiye'nin ilk ve çoklu ulusal çatı örgütü bin dokuz yüz yirmi ikide kurulan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı yani T İ C'dir arkadaşlar. O yüzden T İ C'yi unutmayalım. İlk çoklu spor örgütüdür arkadaşlar. Şimdi daha sonra T S K'ya geliyoruz. Türk Spor Kurumu arkadaşlar. Türk Spor Kurumu T İ C sekizinci Kongresi'nde on sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz altı günü kendini feshetmiş ve ismini Türk Spor Kurumu olarak değiştirmiştir arkadaşlar. Ee, bunlarda genelde siyasi nedenler vardı. Kararıyla Cumhuriyet'in Halk Partisi yani C H P'ye bağlanmış. Bu anlayış temelinde o yıllarda devlet politikası olarak uygulanan devletçilik anlayışını sporda uygulanmak istemesi oluşturmuştur. Ee, bu arkadaşlar devletçilik esasına bağlı olarak T S K aslında Türk Spor Kurumu yarı özerk olarak geçiyor. Spor yönetiminin merkezi olan Ankara'ya taşınması anlamına geliyordu. Böylece sporu görece bağımsız yöneten T İ C yerine partiye bağlı ilk spor kurumuna bıraktı. İlk altın madalya arkadaşlar Türk Spor Kurumları, e, Türk Spor Kurumu zamanında geliyordu. Unutmayın bin dokuz yüz otuz altı, e, Berlin'de arkadaşlar. Kimle geliyordu? Yaşar Erkan altın. Bronzda arkadaşlar Ahmet Kireççi'ydi. Unutmayalım bin dokuz yüz otuz altı Berlin. Yaşar Erkan altın. Ahmet Kireççi ise gümüştü yanlış hatırlamıyorsam. İlk madalya Ahmet Kireççi arkadaşlar. O yüzden karıştırmazsanız çok sevinirim. Daha sonra Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü var arkadaşlar. Beden te- Terbiyesi Genel Müdürlüğü artık tamamen devlete bağlı olduğundan bahsediyor. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tam bir devlet otoritesi altına giriyor. Bakın burada bir kanun var arkadaşlar. otuz beş otuz sayılı kanunla kurulmuş, farklı üst kuruluşlara bağlanarak günümüze kadar varlığını sürdürüyor. Varlığını sürdürmesinin en büyük sebeplerinden biri kanuna yansımasıdır. Artık spora önem verildiğinden bahsediyor. Daha sonra yurdu tanımayı, sevmeyi, korumayı öğretmek amacıyla oyun ve jimnastik çalışmaları düzenleniyor. Ayrıca ilk, kurul, ilk kurulduğu yıl Başbakanlığa, bin dokuz yüz kırk ikide Milli Eğitim Bakanlığa, bin dokuz yüz altmışta tekrar Başbakanlığa, yetmişte Gençlik Spor Bakanlığı'na, seksen üçte Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı'na, bin dokuz yüz doksanda yeniden Başbakanlığa bağlanmıştır arkadaşlar. Bunun isimleri değişerek ilerliyor. Ee, o yüzden bunları bilmeyin ama arkadaşlar aklınızda bulunsun. Kanun çok önemli arkadaşlar. Kanunla ilerlerseniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Ali Faik Üstün İdman'a gelelim. Geçen sene Selim Sırrı Tarcan'ın çok detay bir sorusu soruldu. Mutlaka Ali Faik Üstün İdman'ın da bir detay sorusu sorulacaktır arkadaşlar. Neden sorulacaktır? Çünkü Ali Faik Üstün İdman e, ilk beden eğitimi öğretmenidir arkadaşlar. T İ C tarafından Şeyh İdman adı veriliyor. İdmancılar Şeyhli olarak deniyor. Daha sonra bir kitap var. Riyazat-ı Bedeniye'dir arkadaşlar kitabın adı. Aletli cimna, jimnastiği benimsiyordu. Selim Sırrı Tarcan aletsizi benimsiyordu. Daha sonra Mektebi Harbiye'de görev yapmıştı. İlk beden eğitim dersleri Mektebi Harbiye'deydi arkadaşlar, unutmayalım.
Daha sonra Mazhar Kazancı Bey'in sivil okullarda çalışmalarını yaparak Faik Bey de askeri okullarda jimnastiğin gelişmesine çaba göstermiş. Ali Faik Üstün İdman, Selim Sırrı Tarcan, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Vildan Aşır, Savaşır gibi önemli sporcuları yetiştirmiş. O yüzden Ali Faik Üstün İdman'la gelecek sorular büyük ihtimal ya kitabı olacak arkadaşlar ya da İdmancılar Şeyhi olacaktır. Bu yüzden bunları bilseniz sizin için şu anlık yeterli olur. Ali Faik Üstün İdman'la gelebilecek soruları yaparsınız. Selim Sırrı Tarcan peki. Selim Sırrı Tarcan geçen sene birazcık zor sorusu soruldu. Yapılmayacak bir soru değildi arkadaşlar. Biraz detaya inmiş ama mutlaka yapılabilecek bir soruydu. Şimdi hemen bakalım Selim Sırrı Tarcan'la ilgili bilgilerimiz neler? Bakın gördüğünüz gibi kaslı bir abimiz arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İzmir'de Darül İrfan adlı özel bir spor okulu açıyor. Bunu bile sorabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. bin dokuz yüz birde İstanbul'da Terbiye Bedeni adında bir eser yazıyor. Eseri artık kafanızda ezberlemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Terbiye Bedeni. Daha sonra bin dokuz yüz yedi yılının yazında İstanbul'da modern olimpiyatların kurucusu Coubertin'le tanışıyor arkadaşlar. Coubertin zaten bunu çok sevdiğinden bahsetmiştim. bin dokuz yüz sekiz yılında meşrutiyetin ilan etmesiyle dernek kurmanın serbest oluyor ve O M O kuruyordu arkadaşlar. Ee, daha sonra Gençlik Marşı İdman dergisinde yer alıyordu arkadaşlar. Gençlik e, Marşı ile ilgili geçen sene soru geldi. iki bin yirmi üçün sorusu arkadaşlar. Tekrar geleceğini zannetmiyorum ama diğerlerine dikkat etmekte fayda var. bin dokuz yüz sekiz yılında İstanbul'da Mercan Yokuşu'nda özel bir terbiye bedeni mektebi açıyor. bin dokuz yüz dokuz yılında İsveç'in Stockholm Kraliyet Yüksek Beden Eğitimi Enstitüsü'nün beden terbiyesi tahsiline gönderiliyor. Ülkemizde ilk İ O S temsilcisi ve ilk Olimpiyat Komitesi kurucusudur arkadaşlar. Selim Sırrı Tarcan bizim spor geçmişinin en önemli, en değerli kişilerinden biri olduğu için arkadaşlar detaylarına kadar inebiliyorlar. Dikkat etmekte fayda var. Geçen sene de gelen zor sorulardan biri Selim Sırrı Tarcan'la gelmişti. Selim Sırrı Tarcan'la bir de bilmemiz gereken şey arkadaşlar Tarcan Zeybeği. Tarcan Zeybeği'nin yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Kemal e, kendi istiyordu arkadaşlar. İsveç'te folklor çalışmalarının nasıl yapıldığını gözlemlemiş Selim Sırrı Tarcan. Yurda döndükten sonra ise Zeybek oyunlarını derlemiş ve modernize etmiş. Kendine göre e, oluşturmuş arkadaşlar. Zeybek oyununu kadınları da dahil etmiş. Bu oyuna Tarcan Zeybeği denmektedir. Bence Selim Sırrı Tarcan'a gelebilecek sorulardan biri budur. Bakın Tarcan Zeybek'in kitabı da buradadır arkadaşlar. Daha sonra İzmir'e geldiğinde Kız Öğretmen Okulu'nda öğrencilerine Mualla Hanım'la birlikte Zeybek gösterisi yapmıştır arkadaşlar. O yüzden Tarcan Zeybek'ini sorabileceklerini düşünüyorum. Dikkat etmekte fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımda her hafta sonları atmaya çalışacağım. Bir ay içinde e, sporun temellerini bitirmeyi planlıyorum. Ondan sonra başka derslerle de ilerleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.